Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Meryem. Bugün şey oyuncaklar çekeceğiz ama ilk önce kendimden bahsedeceğim. Bugün çekiliyor bu video. İsterseniz bakın, görürsünüz.
Tarifi yazıyor.
Evet, tarifi yazıyor. Bugün olacak video. Yani bugün olacak. Şimdi oyuncaklara geçelim mi yoksa kendimden bahsedeyim? Evet, bahsedeyim ben. Benim adım Meryem, sırada tam beş yaşım var.
Benim adım da Hüseyin.
Evet, abimin adı Hüseyin. E, tam onun da yedi yaşı var. Çok iyi yaşı var. Yani benden büyük. Ben de beşim. Yani beş yaşım var. Hadi şimdi oyuncaklara geçelim. Burada gördüğünüz gibi legolar var. Şöyle adamı var bir sırada. Bunun saçı kel oluyor. Şöyle saç değiştirebiliyorsunuz. Ama ben böyle yaptım. Yani böyle iyi. Şurada da bir tane Barbie var. Burada da güzel bir tane kız var. Burada da davulumuz var. Arkadaşlar bu sırada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın, yorum atmayı da unutmayın. Hadi şimdi bakalım. Burada da bir tane bebeğimiz var. Niloya adında da bir tane bebeğim var. Şöyle kafası dönüyor bütün bebeklerin zaten. Şöyle şöyle. Bakın böyle böyle kollar da esiyor. Şöyle bu montu var. Kıyafeti var. Ee, şey. Ee, pantolonu da var. Ayakkabısı da var. Ee, şöyle ayakkabısını bağlayabiliyorsunuz. Yani çok özel bir bebek bu. Çok özel bebek olunca adamlar almak istiyor. Yani bunun ayakkabısı, yani ayakkabılarıyla satılan çok pahalı oluyor. Şimdi başka şey geçelim. Şunu şuraya ben koyacağım. Arkadaşlar şöyle küvetim var benim. Bakın arkadaşlar şöyle içine bebek koyup banyo yapabiliyor bebek. Ee, mesela bunun içine ama pilli bebek sokulmaz. Çünkü içine su da doldurabiliyorum bunu. Şimdi kravat falan geçelim. Şunları şuraya alalım.
Yatak, yatak. Yatak. Yatak.
Arkadaşlar yatağına bakın. Bakın şöyle bir yatak, bunu sallayabiliyorsunuz. İçine bebek koyup pilli bebek de koyabiliyorsunuz. Ama bu sığmıyor. Niloya da sığmıyor. Onlar sığmıyor. Yani şey, buna küçük bebek sığabilir. Yani şey, siz almak istiyorsanız ama küçük bebeği alın. Çünkü ee, Bunun içine sadece küçük bebek sığıyor. Ee, büyük bebek sığmıyor. Yani arkadaşlar. Şimdi başka oyuncaklara geçelim biz.
Yıldızını bekle.
Arkadaşlar bir bebek oyuncağımız var. Küçüklüğümüz hatıra. Ee, yani bu bebekler için isterseniz alın. İnternette bulabilirsiniz. Bakın ha, hangisini beğenirseniz onu kalp atın, sonra gidip alın. Yani onlar da getirebilir, sipariş de edebilirsiniz. İşte şimdi arkadaşlar bu sırada e, çok yorum bekliyoruz sizden. Yarın da çekeriz yani video. Yarın da bakın. Yarın da çekebilirsiniz. Bu sırada e, şey, çok oyuncaklarımız var yani sığmıyor odaya.
Hadi dök.
Hangisi? E, şunlardan döküyorum ama bunlar çok iyi bir tane oyuncak. Kızlar için özel. Şimdi ben susuyorum, bunu döküyorum. Evet arkadaşlar döktüm. Çok fena demirler var. Şöyle bakın. Yani demir bu. Demir. Şimdi bu şöyle bunun şöyle şeyleri var. Her şey demir bunun. Demir takımı. Evet, sonra plasmasları da göstereceğim abi. Plastik. Plastikleri de göstereceğim. Şimdi şunu şuraya koyalım. Bakalım çaydanlık var ya mesela.
Çaydanlığını göster.
Bak. İç, kapağı açılıyor. İçine su da doldurabiliyorsun. Ama çay doldursan yanmıyor yani bu. Çünkü bu demir.
Metal.
Evet, bunu gerçek olarak da kullanabilirsiniz.
Ama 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 çok küçük olabilir ama.
Çünkü metal. Yanmaz.
Şimdi arkadaşlar başka başkalarına geçelim.
Mutfak dolabını.
Bakın arkadaşlar şöyle bir demir karpuz şeyimiz var. Böyle de var.
Metal.
Tabaklar.
Evet, hepsi metal.
Çok iyiler ama. Yani bakın kırılmıyor yani. Kırılmayan demir.
Metal olduğu için kırılmıyor.
Evet. Balta kırar mı?
Parça da kırmaz yani. Şimdi biz şunlara geçelim. Arkadaşlar bu sırada bu çalışıyor.
Evet.
Şöyle bunun üstünde kaşık var lan. Bu da bakın şöyle bunun fırını var.
O ne Meryem?
Bu şöyle yanıyor bu.
Bakalım.
Çok özel bir oyuncak.
O ne? Dolap mı?
Bu, bu mu dolap? Hayır, bu fırın. Fırın bu.
Evet. O mutfak dolabı değil mi?
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlar saat mı?
Ama saati nerede onun?
Allah çıkmış. Ha burada. Buldum buldum. Şunu şöyle takabiliyorsunuz arkadaşlar. Aslında her tarafı kırılıyor. Ama sakın bakın şunu çıkartmayın yoksa kırılabilir.
Kırılmıyor, çıkıyor. Değil mi?
Hayır, bunun burası çıkmıyor yani.
Aha.
Evet, kırılabiliyor.
Hı hı.
Şunu şöyle takıyoruz. Arkasından bastırıyoruz biz bunu. Ah, galiba takamıyorum.
Tamam.